Gün geçmiyor ki yeni bir dizi çıkmasın.
Yeni dizi Sefir'in Kızı, yeni dizi Güvercin.
Zümrüdü Anka ilk bölümüyle
Hizmetçiler Cumartesi akşamı
Gel dese aşk. Yakında.
Yeni Hayat. Yakında.
Takip etmek gerçekten çok zor. Neyse ki Baraj dizisini çıktığı gün yakaladım ve iki bölüm izledim. Eğrisiyle doğrusuyla inceleyelim. Yalan yok, şu an televizyonu katleden çok fazla dizi var. Baraj bunlardan biri değil. En azından konusu bakımından bunlardan biri değil. Konusuna bakacak olursak 1977 yapımlı, başrollerinde Türkan Şoray ve Tarık Akan'ın oynadığı Baraj isimli filmin dizi versiyonu olarak izleyicilerin karşısına çıkıyor. Nazım bir arkadaşlık sitesinde Nehir'le tanışıyor. Birbirlerini hiç görmemiş olma durumu Nehir'in fotoğrafını göndermesiyle değişiyor. Nehir'in çok güzel ve kendinden çok genç olduğunu düşünen Nazım, yüzündeki yara sebebiyle kendi fotoğrafını göndermeye çekiniyor. Nehir'in ısrarı ve onu kaybetme korkusundan dolayı Nazım, baraj inşaatına İstanbul'un renkli dünyasından sürgün gönderilmiş, yakışıklı ve çapkın bir genç olan Tarık'ın fotoğrafını gönderiyor. Nehir'in fotoğraftaki Tarık'ı beğenmesi ve sürpriz bir şekilde baraja gelmesi işleri karıştırıyor. Senaryo yapısı da bu konuya sıkışmış durumda. Biraz daha renklendirmek için Nehir karakterinin dolandırıcı olma hikayesi eklenmiş. Bir de Tarık karakterinin inşaatın sahibinin kızıyla bir geçmişi olduğu detayı var. Bunlar konunun sıkışmışlığını açmak için yapılan eklemeler. Fakat senaryonun geneli aynı konu içerisinde dönüp duruyor. İlk iki bölüm üzerinden konuşuyorum. Belki bu yüzden böyle geldi ama dizi dakikaları uzun olduğu için bu diğer detayları da yer vermeleri gerekirdi. Nehir'in dolandırıcı olması çok farklı bir hikaye. Hatta Nazım'ın kendi fotoğrafını göndermemesinden daha heyecanlı. Senaryonun problemi tamamen tekrara düşmesi. Sürekli Nazım Tarık atışması ve Nehir'e yakalanmama çabaları üzerine kurulu. İyi bir senaryo olmadığını söyleyebiliriz. Aslında 3 tip senarist vardır. Bu biraz da ülkemizdeki işleyiş yüzünden. Birincisi izleyicinin beğeneceği şeyi yazmaz. Yaratıcılığını bir kenara bırakır, yapımcının beğeneceği şeyler yazar. Bir diğer tip gündeme damga vuracak şeyler yazar. Hani Sen Anlat Karadeniz'de parmak kırma sahnesi gibi. İnsanların değer yargılarını oynar. Bununla birlikte yapımcının gözüne girecek şeyler yazar. Üçüncü tip senarist ise tamamen yaratıcılığını kullanır. Fark yaratacak şeyler yazar. Bunun en önemli örneği Behzat Ç. bence. Bunlar ışığında baktığımızda Baraj dizisinin senaristi %100 yapımcı beğensin diye yazan tip. Çünkü bu kadar sığ bir senaryo başka türlü yazılamaz. Dizinin en büyük problemi senaryo demiyorum. Beni en çok rahatsız eden kısım aralıksız çalan müzik. Tabi müziklerin bütünü de berbat. Bu kadar saçma sapan müzikler olabilir mi? Yeşilçam film müziklerini kullan, daha anlamlı olur. O kadar karanlık, kasvetli, fakir tonlar kullanılmış ki işin aslı biraz daha canlı bir hikaye var ortada. Seyirciyi diri tutabilecek sahnelerde o aralıksız çalan saçma müzikler sıkıp bunaltmaktan başka bir işe yaramıyor. Dizinin ritmine hiçbir şekilde uymuyor. Bu dizinin en büyük problemi kesinlikle müzikleri. Karakter yapılarına bakalım. Senaryonun bu basitliğinin yanı sıra donanımlı karakterler olduğunu görmek mümkün. En basiti Nehir karakteri bir dolandırıcı. Bununla birlikte ona dokunan Etrafında 3 karakter var. Geçmişiyle ilgili bilinmezlikler var. Nazım karakterinin yara iziyle ilgili detaylar var. Geçmişinde büyük ihtimalle işlediği bir cinayet var. Tarık karakterinin sırlarla dolu bir hikayesi olduğunu da biliyoruz. Bu kadar dolu yazılmış karakterleri neden bu kadar sıkışık, hareket alanı kısıtlı bir halde yazmışlar anlayabilmek gerçekten mümkün değil. Oyunculuklarla ilgili büyük bir problem yok aslında. Oyuncu seçimleri ve oyuncuların role adapte olmaları veya seyirciye inandırıcı gelip gelmemeleri konuşmamız gereken bir şey değil bence. Gayet yerli yerindeydi diyebilirim. Diziye biraz daha yüzeysel bakarsak, teknik detayları düşünmezsek şöyle söyleyebilirim. Aceleye gelmiş, hiçbir şey oturmamış görünüyor. Nehir'in dolandırıcılık sahneleri bir filmden tanıdık geliyor bana. Aklıma gelmedi hangi film olduğu ama bilen varsa yorum olarak paylaşsın lütfen. Sözün özü izlemeye değer bir dizi değil ama şu an televizyonu katleden diziler arasında bir seçim yapma şansım olsa listeme alacağım diziler arasında olurdu. Listemde Babil, Öğretmen, Ya İstiklal Ya Ölüm var. Siz de listenizi yorum olarak paylaşabilirsiniz.